Sevdiler. Ölüm onları ayırdı. Sır perdesi aralandığında ortaya çıkanlar ölümden de acıydı. Sıcağı sıcağına şimdi. Genç kadının kucağındaki bebek henüz 4 aylıktı. 9 ay boyunca karnında taşıdığı bebeğini ancak 4 ay büyütebilmişti. Sonrasında ise utancı ve dönüşü olmayan pişmanlıkları yaşadı. Ve sonunda akıl almaz kararı verdi. Oysa yıllar önce evlerinin penceresinden bakıp geleceğe dair umut dolu düşler kurardı. Bir sevdiği olacaktı elbet. Bir gün evlenecek, çoluk çocuk sahibi olacaktı. Sonra genç kızın bir avuç pencereden baktığı dünya buğulanıverdi. Düşleri olmadık gerçeklere dönüştü. Yıldız bir evin tek kızıydı.